Ramazan'ın son gününden herkese selam. Japonya'ya Gürkan'a da selamlar. Gürkan, Japonya'dan bize bir hediye bir şeyler getir bari. Yasal uyarıyı kapatalım. Ekranımızı açalım. Evet, altının rallisini izliyorum bir yandan arkadaşlar. Yani o beklenen hareket başladı altında açıkçası. Şöyle size de paylaşayım bari. Pozisyonumuz yok bu tarafta ama. Haftalık grafikte, aylık grafikte daha doğrusu benim koyduğum hedefler iki bin beş yüz elli iki bin sekiz yüz. Yani şöyle bir vade koymuşum. Bunu bir iki yıl önce koydum galiba. iki bin yirmi altıya kadar ama hayırlısı bakalım, hareket başladı yani. Sonuçta kırdı. Şurayı ilk etapta neredeyse buraya gelmek üzere iki bin beş yüzlere. Üstüne bir bu kadar daha koyabilir. Şu anki hareket iki bin üç yüz ellilerde falan dinlenecek gibi gözüküyor. Teknik olarak. Oradan bir dinlenme gelebilir. Ama gerçekten ki bu kaç standart deviyasyon size diyeyim, bu iki buçuk standart deviyasyon bendeki Bollinger Band arkadaşlar. Bu standart deviyasyonu Okan Hoca da anlatıyordu. Girip bakarsınız ne anlama geldiğini. Çok düşük bir olasılık yani burada üst banda böyle vura vura gitmesi. Şu anki yaşanan hareketi anlamanız açısından söylüyorum. Endekste dün bir pozisyon almadım. Bugün ortalamanın üstünde açtı. Yani ne aşağı ne de yukarı yönlü bir koruma pozisyonu da açmadım. Takip etmeye devam ediyorum. Nasdaq Endeks. Tabii I W M Russell çok daha iyi sürekli perform ediyor. Biraz daha yukarıda. Dolayısıyla bu tarafı daha çok kollamak gerektiği kanaatindeyim. Ben bu tarafı daha çok ağırlık vereceğim. Ee, yani ortalamanın üstünde ve hafif. Yarınki enflasyon verisi önemli. Ona göre pozisyon arttırma durumu olabilir ortalama üstünde. Çünkü burada bir oyalandı, konsolide oldu da diyebiliriz. Olaylara nereden bakmak istediğimize bağlı gerçekten. W T F'te yeni bir sinyalimiz yok. Bir yılda bir bakalım bir şeyler var mı? Bir agresif, bir konservatif sinyalimiz var. İkisi de muhtemelen aynı firmadır. Evet. Edu diye bir firma. Şöyle hızlıca bir bakalım. Beni atalım yukarı. Yani çok öyle istikrarlı bir şey yok. Quarterly'de güzel de yıllıklarda güzel gidiyormuş. iki bin yirmi ikide saçmalamış. iki bin yirmi üçte de saçmalamış. Bildiğimiz bir firma da değil. Çok da üstüne düşmeyeceğim açıkçası. W T F tarafına bakalım. Şöyle pozisyonlarımızı hızlıca. Yani giriş yerlerimizin çoğu altında.
Ee, karda olan kim var? Sadece C V S var. Health Corp bir sağlık firmamızdı. Bekliyoruz. Bu Wheel, e, Wheel Trade'im. Bekliyorum. Ee, C C P'de yüzde iki eksi biraz fazla. Bunu toparlamasını bekliyoruz. Wind Fear'da henüz daha dünden sonra herhangi bir sinyal yok. Kapatma sinyali de yok. Ee, American Airlines'ımız var Wheels'ta. Hemen American Airlines'ın bir durumuna bakalım. Dün size ya iki gündür falan anlatıyorum onu. Geçen haftadan beri, hatta pozisyon aldığımızdan beri. Havacılık firmaları petrole duyarlıdır. Petroldeki artış negatif, petroldeki düşüş pozitif olarak yansır. E, tabii bir de kendi e, temel analizleri ayrıca bundan bağımsız söylüyorum. Yani şirketin kendi temel analizinden ya da, ya da havacılık sektörünü ilgilendirecek farklı bir temel analiz unsurundan bağımsız olarak petrol negatif etki eder fiyatı artarsa petrol. Burada da bunu gözlemliyoruz. Şu an biraz yatay negatifti petrol. Hemen hisseye yansıdı. Biz on dört civarındayız. Yatay, bir sıkıntı yok. Bu cumaya kadar şu an hala eksi de. Bekliyoruz, on dört civarından alıcıyız zaten. Ee, başka C M C S A'miz var. Ee, call sattık biliyorsunuz. Burada da C M C S A'miz var. Güzel bir getiriyle call sattık. Call'umuz kırk bir call'du. Hemen bakalım C M C S A'mize. kırk birin üstünde kapatırsa bu cuma biz e, hisseyi ve call'u vereceğiz. Call'dan gelen bin iki yüz otuz üç dolarımızı cebe indireceğiz, premiumumuzu. E, C M C S A hisselerimizde aynı fiyattan aldığımız fiyattan sattığımız için bir kar etmeden kapanmış olacak call'la beraber. Çünkü yukarıdan satılan call biliyorsunuz satış taahhüdüydü hissemiz için. Ee, sırada ne var? Tesla var. Tesla'ya bakalım. Tesla'da da call sattık. Güzel bir orandan call sattık. dört seksen sekizden. Sonra gerçi grafiğimizi de açalım. Sonra daha da bir hareketlendi. Yukarı ortalamanın üstünde falan kapattı. Daha güzel rakamlar verdi yani. Şöyle size option chain'i açayım hatta. Bu canlı data olan option chain'i oradan ayırıp buraya getirdim ki siz de artık görün işlem alırken diye. Tesla'nın call'a ne verdiğine bir bakalım arkadaşlar şu an güncel olarak. Biz kaçtan satmıştık? yüz yetmiş iki buçuktan Tesla, pardon o Apple'dı. Biz Tesla'mızı kaçtan almıştık? yüz altmış üç burası sanıyorum yüz altmış beşti. Hatta oradan değil, şuradan baksak daha sağlıklı olacak. Trading Clock'umuzdan. Yok, Wheel'dan bakalım. Clock'tan da görebiliriz. Wheel'dan da görebiliriz. Calculator'a çünkü call'umuzu kaydettiysek eğer, evet kaydetmişiz. Call hesaplatmıştık. Biz yüz altmıştan almış, yüz altmış beşten almışız. Şimdi canlı dataya bir bakalım beraber. Call'u da yüz yetmişten satalım dedik. Cuma kapanacak şekilde üç gün sonra, dün dört gündü bu. Bugün üç güne düştü. Bakın beş civarı. Dün daha yüksekti tabii bir gün geçtiği için beş ellileri falan gördü burası. Biz kaçtan girdik?
dört seksen sekizden yakalamışız. İyi gene yani güzel, buradan üç bin dolar bir para kovalıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Tesla hisse senedi de yüz yetmişin üzerinde şu an. Cuma gününe kadar üstünde kalırsa yüz yetmişin tam buraların e, hisse senedimiz e, hisse başı beş dolar kar edecek. Üstüne üç bin dolar premium alacağız. Call satışı ver, taahhüt verdiğimiz için premium alacağız. Bir de hisse başı beş dolar kar edecek. Zaten herhalde altı yüz, evet. beş kere altı otuz üç bin dolar civarında. Oradan tabii içinden komisyonlar vesaire kesilecek. Daha düşük bir rakam hesaba geçecek. altı bin dolara yakın bir kar kovalıyoruz orada. Diğer firmamız Apple. Ee, Apple'da şey yapamadık. Bir fırsat yakalayamadık. Şimdi American Airlines devam ediyor. Şu üç firmayı aldık. Aldıklarımızı mavi yaptık. Ee, Apple'da hala call satamıyoruz. Bugün biraz hareketli. Ya en azından yüz yetmiş iki buçuktan call satmak isteriz çünkü. Ben şuradan canlı göstereyim size. Bakalım. Biraz yukarı doğru hareketli olduğu için bir fırsat veriyor mu Apple? Kontrol edelim. yüz yetmiş iki buçuktan pozisyona girmiştik. Gördüğünüz gibi üç gün sonrası için yüz yetmiş iki buçuktan bile girsek sıfır elli iki bir premium veriyor. Hemen programımıza hesap ettirelim Apple için. yüz yetmiş iki buçuk diyelim. Strike price'ımız sıfır nokta elli beş civar veriyordu. Gördüğünüz gibi April on iki en yakın vadeli kontrattan call satarsak, şu taraf sell call tarafımız, yıllıklandırdığımızda yüzde yirmi dokuza vuruyor. Hala bizim istediğimiz rakamların çok altında. Elimizde altı yüz adet Apple var. Doğru girmişiz değil mi parametrelere? Evet, altı yüz adet Apple hisse senedi var. Ama sıfır elli beş bizim işimizi görmüyor. Ha, diyebilirsiniz ki bir sonraki haftaya bakalım. Genelde pazartesi, salı bu haftanın cumasını kovalıyoruz. Çarşamba olduğunda bir sonraki haftanın cumasını kovalıyoruz genelde. Genelde bazen çarşambaları da bu cumayı kovalayabiliriz. Çok volatilite olursa yüksek prim oluyor arkadaşlar, unutmayın. Volatiliteyi takip ediyoruz bir yandan. Gözümüz implied volatility'de oluyor. Ee, buradan değil şuradan göstereceğim size canlı data olan yerden. Neydi? yüz yetmiş iki buçuk call. bir yirmi yedi veriyor bir sonraki hafta için. Hadi bir de onu hesaplatalım. Ee, Apple hisse senedinde bir sonraki hafta bir nokta yirmi yedi değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi dört yıllıklandırdığında, yanlış girmedim değil mi? Evet, bir yirmi sekiz. Evet. yüzde yirmi dört. İstediğimiz rakamların çok altında. Yani mesela şurayı yüz yetmiş beş yaparsınız da burası işte sıfır nokta ya da işte iki falan olur. yüzde otuz sekize denk geliyor bakın. Yani hissenin kazancıyla beraber de toplasanız bu getiri düşük. Hala bizim hedeflerimizin altında. Minimum call satarken yüzde altmış kovalıyoruz. Ha, bu kurallar nasıl esnekleştirilir? Firma ile ilgili ciddi bir olumsuz haber düşer ya da sizi tedirgin edecek bir şey olur. O zaman duruma bakarsınız. Ama zaten bu analizleri başta yaptığınız ve alıcı olduğunuz firmalarla bir stratejisi uygulamanız gerektiği kuralı e, sizi öne geçirir.
C S'te biraz hareket var. Evet, wheel stratejilerimiz de böyle. Durumda herhangi bir değişiklik yok. Ee, endekse de ellemiyoruz bugün itibariyle. Bakalım başka şuradan henüz düşmüş bir şey var mı? Düşerse zaten oradan gruba yazıyorum. Şu trade'e girdim ben diye. Henüz düşen bir şey yok. Agresifte bir firma geldi. Bir ona bakalım. Evet, biraz daha düzgün ama çok da şey değil. Bildiğim bir firmada değil. Tekrar edelim. bir milyon elli bin dolarımız falan vardı açılışta. Ee, sekiz yüz bin dolarıyla wheel stratejimizi uyguluyoruz. Yani beğendiğimiz hisse senetlerine put ve call satarak hisse senetleri üzerinden ticaret yapıyoruz. yüz bin dolarımız daha Win the Fear stratejimize gelen sinyaller doğrultusunda girdiğimiz stratejiden ilerliyoruz. yüz bin dolarımızda da endeks hareketlerini kovalıyoruz. Bunun içerisinde şey de var. Sigortamız da var. Yani tüm pozisyonlarımız herhangi bir katastrofik piyasa düşüşüne karşı aşağı doğru endeksi en çok düşen genelde teknoloji endeksi oluyor. Çok aşırı volatil olduğu için. Onu aşağı doğru put alarak tüm portföyümüzü sigortalamaya çalışıyoruz. Şu anki durum bu. Putumuz ufak bir karda, sigorta putumuz. Bull call'umuz ufak bir karda, elli dört dolar, elli üç dolar yaklaşık karda yukarı doğru. Aşağı doğru otuz dolar negatifte. Burayı bull call yapmıştık. E, aşağı doğru kırmıştı ortalama endeks. Bunu daha az maliyetli hale getirmiştik hatırlıyorsanız. Diğer endeks long pozisyonlarımız Qs ve I W M de e, negatif olarak devam ediyor şu an için. Orada endeksin yukarı doğru dönmesini bekliyoruz. on biner, yaklaşık on biner dolarlık projelerdi bunlar da. E, başka bir şey yok. Yarın gene tabii pozisyonlar olacak. Ben video çekip atacağım. Her ne kadar bizde bayram olsa da orada piyasa açık oluyor. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. Şeker gibi tatlı tatlı bayramlarınız, Ramazanlarınız olsun inşallah. Herkese iyi akşamlar.